Merhaba sevgili koçlar. Bugün 25 Eylül Çarşamba, Merkür günündeyiz. İletişimin ön planda olacağı bugün içerisinde yakın çevrenizden birçok kişi sizinle görüşmek için kapınızı çalabilir. Sizden öğüt isteyebilirler. Yaşamlarındaki güzel bir gelişmeyi sizinle paylaşmak isteyebilirler. Güzel dakikalar geçireceksiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 25 Eylül Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay gün boyu İkizler Burcu'nda ilerleyecek ve birçok açı yapacak. Bu nedenle bol hareketli ve iletişimli bir gün geçirebiliriz. Sabah ve öğle saatlerinde etkili olacak olan Ay-Uranüs sekstil açısı ilginç haberler getirebilir. İş ve özel hayatımızda sürpriz gelişmeler yaşayabiliriz. Günlük hareketlerin ve kısa seyahatlerin de yoğunlaştığı bir gün olacak. Zihinsel olarak huzursuz, aceleci olsak da birçok orijinal ve yaratıcı fikir de bulabiliriz gün içerisinde. Bugün Satürn kuzey düğümle kavuşum yapacak. Bu sorumluluklarımız ve uzun vadeli geleceğimizi ilgilendiren konularda daha ciddi tutumlar içerisinde olmamızı sağlayacaktır. Akşam saatlerinde Ay-Mars sekstil açısı düşüncelerimizi eyleme geçirme konusunda bize yardımcı olacak. Yakın çevre ilişkilerimizin de yoğunlaştığı hareketli bir akşam geçirebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.